Buna itirazları var. Bilim Akademisi adına bunları bizimle paylaşacak. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için 360'a. Hemen dinleyelim sizi lütfen. Ben teşekkür ederim. Aslında bu son Sağlık Bakanlığı'nın bir organının getirdiği kısıtlar bilimsel araştırmaların yayınlanması ile ilgili değil yapılması ile ilgili daha da kötü. Şimdi bizim bilim akademisi dünyadaki bütün ileri ülkelerdeki eşdeğerleri gibi kendi alanlarında en temayüz etmiş bilim insanlarının bir araya geldiği bir kuruluş ve bizim amacımız bilimin bu ülkede ve dünyada gelişmesine hizmet etmek. Bilim özellikle bu virüs günlerinde herkesin anladığı gibi tek önemli aracımız büyük bir bilinmeyen felaketle karşı karşıyayız ve bunu Dünyanın her tarafında olduğu gibi Türkiye'de de çeşitli disiplinlerden bilim insanları hem tıpta klinik araştırmacılar, virologlar, sosyal bilimciler, saçılar herkes kendilerinden bu alana hızla kayıp ellerinden geldiği kadar araştırmaya ve öğrenmeye çalışıyor. kamuoyunda da bilimsel sonuçları öğrenmek, anlamak yönünde bir beklenti var. Sağlık Bakanımız ve Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu da ben de kamuoyunun algısını paylaşıyorum. Bu konuda gayet önemli bir hizmet veriyorlar. Yani Türkiye'de alınan bir takım tedbirlerin neden alındığını halka anlatmak önemli. Türkiye bazı tedbirleri erken ve zamanında aldığı için bu kadar yol oldu. Daha fazla bazı tedbir alsaydı daha da iyi olurdu ama mesela o değil şimdi. Konumuza dönersek, işte birkaç gün önce. Aslında 28 Nisan tarihinde Sağlık Bakanlığı'nın bir kurulu, kurumu, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu bir bildiri yayınlıyor. Bunun muhatabı Sağlık Bakanlığı'na bağlı kuruluşlar ve içeriği şu. Bir bilimsel araştırma yapacaksanız etik kurullar vardır. Önce onlara danışılır, etik bakımdan bir onay alır. Yani insanları riske atmayacak, doğru yöntemler kullanacak, işte çıkarlara hizmet etmeyecek, hayvan deneylerinde yasak şeyler yapmayacak vesaire. Etik kurul. Burada duyuru diyor ki etik kurullardan önce bu yeni kurulan bir kurula başvuracaksınız. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'na ve buradan size bir ...buraya bildirim yapacaksınız... ...bir onay gelmeden... ...açıkça onay da demiyor ama... ...buradan bir sonuç alınmadan... ...etik kurula bile başvurmayacaksınız... ...şimdi bu... ...bir kere araştırmanın verimliliği açısından... ...ve özgürlüğü açısından... ...kabul edilemez bir bu, şey... ...biz bunu uzun boylu... ...Bilim Akademisi duyurumuzda yayınladık... ...duyurumuz... ...Bilim Akademisi'nin web sitesinde var... ...merak edenler için... ...şimdi... Bir bilimsel araştırma bilinmeyen bir şeyi öğrenmek içindir. Şu anda da virüs olayını salgını öğrenmeye çalışıyor. Bütün dünyada bilim insanları. Bunu ne kadar çabuk ve ne kadar bağımsız olarak herhangi bir ön yargı olmadan, kısıt olmadan, bilimsel yöntemle araştırırlarsa tabii ki o kadar önemli ve işe yarar bilgi edinilir. Bu bilgi araştırma başlamadan önce bir araştırma projesi İki bakımdan savunabilir. Birincisi etik bakımdan. Yani yanlış, ahlaka aykırı işler yapmayacağını. Bunun evet. Türkiye'de gayet işler bir sistem var Sağlık Bakanlığı içinde. İkincisi eğer o araştırmayı bir kurum, mesela TÜBİTAK, mesela Avrupa Birliği, yani Türkiye'de veya yurt dışında bir kurum araştırmayı destekleyecekse, bilim ajansları, bilim kurumları doğal olarak tabii sen bu araştırmada ne yapacaksın, nasıl yapacaksın, bunu yapmak için imkanların var mı? Benden istediğin parayı, maddi desteği nasıl kullanacaksın diye sorular sorar. Bunun karşılığı da gayet şeffaf biçimde bilimsel liyakate bağlı uzmanların bulunduğu, o konudan anlayan insanlar tarafından değerlendirilir. O ne için yapılıyor? Araştırmayı desteklemeye para versinler. İşte buradaki durumda öyle bir şey yok. Bir kurul kuruluyor. Etik kurula bile gitmeden bana başvuracaksınız diyor. Bu kurulda kimler var? Hangi kriterlerle değerlendirecekler? Yani neye göre onay veya reddedecekler? Bu belli değil. Yani bürokrasiden gelen bilim üzerinde kısıt koyan bir yaklaşım. Bu Sağlık Bakanlığı'nın kamuoyu yönünde son, son derece güvenilir bir imajı var. Bunu tahrip eden nitelikte ama daha da önemlisi imajdan falan önemli bilimsel araştırmalara Hı. ket vuruyor. Bunları geciktiriyor. Peki. Bunları kimin nasıl yapacağı belli olmayan bir fitreye tabi tutuyor. Türkiye'nin zararı ne olur? Peki. Ee, Peki. Bunu biz özellikle vurguladık. Sayın Bakan'a da mektubu gönderdik. Kopyalarını evet. TÜBİTAK ve YÖK başkanlarına gönderdik çünkü onlar da araştırmayı düzenleyen kurumlardır. Ee, umarım bir sonuç alırız. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür. Ee, bu itirazınızın altında bilimsel çalışmaların önünün açılması var. Bunu dile getirdiniz. Biz de detaylarını merak ettiğimiz için size sormak istedik. Çok teşekkürler. Bilim Akademisi Başkanı Profesör Doktor Ali Alpar yayın konuğumuz 360'ta.